Herkese selamlar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgiler, selamlar gönderiyorum hanımlar. Bugün sizlerle yapımı çok kolay bir iki şiş örgü modeli çalışacağız. Ben modelimin anlatımını yaparken şöyle orta kalınlıkta bir ip kullanacağım. Şiş olarak da 3,5 numara şiş kullanacağım. Modelim güzel, hızlı ileri giden bir model olacak ve istediğiniz her türlü iki şiş projenizde kullanabileceksiniz. Hemen ben sizlere lafı uzatmadan ilmek sayılarını vermek istiyorum. Modelimin ilmek sayıları 6 ve 6'nın katları artı 2 şeklinde olacak. Yani her bir modelimizi için 6 tane ve kenar ilmeği olarak da 2 tane kenar ilmeği ekleyeceğim. Sizler kenar ilmeklerini yapacağınız modele göre ayarlayacaksınız. Ben şimdi model anlatımı yapacağım için 2 tane kenar ilmeği ekledim. İsterseniz hemen modelin yapımına geçelim. Şimdi isterseniz hemen modelimize dediğim gibi başlayalım. Kenar ilmeğini burada yine örmeden alıyorum. Ve sırasına gelen ilmeğimi ters örüyorum. Şimdi hanımlar sizler isterseniz bu modeli lastik üzerine de kurabilirsiniz. Ama ben şimdi lastik hazırlamayacağım. Çünkü modelim lastik istemiyor. O yüzden sadece ilk sırada ters örgü öreceğim ve modeli ön yüzünden birinci sırasından kuracağım. Dediğim gibi yapmak istediğiniz modele göre altına lastik de sizler ekleyebilirsiniz. Şimdi ben sadece modelin ön yüzüne geçmek için bir sıra ters örgü örüyorum. Son iki ilmeğim kaldı. Şöyle arasından geçti. Kenar ilmeğimi de burada düz ördüm ve ilk sıramı dediğim gibi ters örgü yaparak ön yüze geçtim. Şimdi burada yine kenar ilmeğini her zaman olduğu gibi örmeden alıyorum. Şimdi birinci sıramızdan dediğim gibi başlıyoruz. Kenar ilmeğinden sonra bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Şimdi buradaki karşıma gelen iki ilmeğimin yerlerini şöyle değiştireceğim. Sondakini başa, baştakini sona alacağım. Yalnız bu şekilde önden değiştirme yapıyorum bakın. İpimden şöyle çıkarmıyorum ilmeğimi. İlk ilmeğimi düz ördüm. İkinci ilmeğimi de düz ördüm. Şimdi sağa doğru bir açma yapmış olduk. Şimdi sola doğru bir açma yapacağız. Sondaki ilmeğimi arkadan doğru öne alıyorum. Öndeki ilmeğimi de önden doğru yine yerini değiştiriyorum. Bakın çıkartmadım şişimden ilmeğimi. Bunu yine düz örüyorum. Diğerini de düz örüyorum. Yani burada ne yaptık? Bir sağa bir sola açma işlemi yaptık.
Ardından yine bir tane ters örüyorum. Şurada kenar ilmeğinden sonra ters ördük ya. Burada da modelden sonra ters ördük. Burası bizim bir modelimiz. Şimdi ikinci modelimiz için yine tersle başlıyorum. Yani ara model yapmış oluyorum buraya yine. Ters ilmeğimi ördüm. İkinci ilmeğimi bakın önden doğru başa alıyorum. Burada yine sağa doğru bir açma yapmış oldum. Yer değiştirdiğim bu iki ilmeğimin ikisini de düz ördüm. Sonra bakın arkadaki ilmeği bu defa arkadan doğru şişime taktım. Öndeki ilmeğimi de yine şişime taktım, arkaya aldım. Bu iki ilmeğimi yine ikisini birden düz ördüm. Modelden sonra ne yapmıştık? Ters örgü yapmıştık ara model olarak. Yine tersimi ördüm. İkinci modelimi de bu 3 tane, bu 3 3 6 ilmekle kurmuş oldum. Son modelimi de kuracağım burada hemen. Ne yapıyorduk? Tersle başlıyorduk. Tersle başladım. Bir tane ara modelimi yaptım. Şimdi sağa doğru bir açma işlemi yapıyorum. Ve bu iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi hemen ardından sola doğru bir açma yapıyorum. Bakın bu şekilde ikinci ilmeğimi de yerini değiştirdim. Sola doğru açma işlemimi yaptım ve yine bunları da düz ördüm. Kenar ilmeğinden hemen önce ara modelim olan bir tersim ve kenar ilmeğimi de yine düz örüyorum. Birinci sıramı bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi modelin arka yüzüne geçtiğimizde kenar ilmeğimi yine örmeden aldım. Şimdi arka yüzde ilmeklerimi ters örüyorum. Her bir ilmeğimi. Burada biraz yer değiştirme olduğundan ters örerken sıkıntı yaşayabilirsiniz ama sonuçta sadece bir sıra ters örgü. O yüzden hiç problem olacağını düşünmüyorum. Arka sırada dediğim gibi bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Şimdi hanımlar, arka sırayı komple ters ördükten sonra aslında modelimizi tamamlamış olduk. Modelimiz yalnızca iki sıra. Ama ben sizlere tekrardan modelimi bir kere daha göstermek istiyorum. Hangi ilmek hangi ilmeğin üzerine gelecek hemen sizlerle onu da paylaşayım. Şimdi yine kenar ilmeğini bu şekilde örmeden aldım. Bakın burada iki tane düzümüz var. Çünkü arka tarafta ters ördük. Şimdi bu iki tane, pardon, ilk ilmeğimi ters örüyorum. Bakın bu ilmeklerimiz zaten düz. Bunlar bizim model ilmeklerimiz.
Şimdi yine bu baştaki iki tane ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum bakın. Önce sağa doğru bir açım yapıyorum. Açımı yaptıktan sonra iki tane ilmeğimi de teker teker düz örüyorum. Şimdi ne yapacağız? Sola doğru açacağız bakın. Şöyle görünecek ilmekleriniz. Sondaki ilmeğimi başa alıyorum. Baştaki ilmeği de önden doğru yine sola alıyorum. İkisini de tek tek düz ördüm. Şimdi burada ne var? İki tane ters öreceğim ilmek var. Bir tanesi birinci modelimin, bir tanesi ikinci modelimin ara modeli olacak. Bir tersimi ördüm ilk modelim için. İkinci tersimi ördüm ikinci modelim için. Şimdi tekrar bakın. İkinci ilmeğimi alıyorum önden. Sağa doğru çekiyorum ön tarafa. İkisini düz şekilde örüyorum bakın. İlmeklerimiz bu şekilde görünüyor. Şimdi ne yapıyoruz? Önce başa alacağım ilmeği arkadan doğru şişimi takıyorum. Öndeki ilmeğimi de sola doğru ön taraftan alıyorum. Ve ilmeklerimin ikisini de düz olarak ördüm. Ve şimdi ne yapıyorum? İki tane ters, birer tane modelim için ara modellerim. Son modelimin de ilmeklerini önce sağa doğru açtım. İkisini tek tek düz ördüm. Sonra bu iki ilmeğimi de sola doğru açtım ve ikisini yine tek tek düz ördüm. Kenar ilmeğinden sonra, pardon, önce bir tane tersim var ara model ve kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Şimdi ne yapacağız? Arka tarafa döndüğümüzde ikinci sırada ne yapıyorduk? İlmeklerimizi ters örüyorduk. Kenar ilmeğini örmeden aldım ve ne yapıyoruz yine? Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Ve arkadan model nasıl görünüyor? Hemen ona sizle birlikte bakalım. <clears throat> Gerçekten güzel bir model. Örerken de eminim keyif alacaksınız. Şimdi bakın, modelimiz bu şekilde görünecek ama şu an hiçbir şey anlayamamanız normal. Çünkü model ilerledikçe kendini gösterecek. Dediğim gibi lastikte istemeyen bir model. Ben şimdi bu şekilde iki model üzerinden anlatım yapmaya çalıştım. Modelimiz zaten iki sıra. Farklı renkte yine şöyle ilerletilmiş halini de sizinle paylaşmak istiyorum. Bir ön çalışma yapmıştım zaten. Bakın ilerledikçe bu şekilde görünecek.
Güzel, zarif, hızlı ileri giden ve keyif alarak öreceğinizi düşünüyorum. Modelin arka yüzü de bu şekilde. Hırkalarınızda, bluzlarınızda, yelek, şallarınızda, isterseniz bebek battaniyesinde, atkı, bere, yani istediğiniz her türlü iki şiş örgünüzde modeli çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Gerçekten güzel, şöyle sıcak da tutacak bir model. Umarım sizler de benimle aynı fikirdesinizdir ve modeli beğenmişsinizdir. Beni buraya kadar izlediyseniz de hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın, sağlıklı kalın, huzurlu kalın, Allah'a emanet olun, hoşça kalın.